Skandalların durduramadığı İtalya eski Başbakanı Silvio Berlusconi koronavirüse yakalandı. 83 yaşındaki siyasetçi 14 gün karantinada kalacak.
Buongiorno signori, come state?
İtalya'nın son 25 yılına damga vurdu. Fakat onu unutturmayan siyasetteki başarısı değil, bitmek bilmeyen magazin skandallarıydı. Eski Başbakan Berlusconi bu defa magazin gündemiyle değil, hastalığıyla gündeme geldi. İtalyanları üzecek haberi doktoru duyurdu. Yolsuzluk, rüşvet ve seks skandallarıyla anılan 83 yaşındaki Berlusconi koronavirüse yakalandı. Milano yakınlarındaki villasında izole olan eski başbakan 14 gün karantinada kalacak.
Una bella paura, poi tante cose che si sono succedute negli ultimi tempi mi hanno naturalmente fatto pensare di essere arrivato.